Bağımsız Çarşamba Belediye Başkan Adayı Hüseyin Dündar seçim çalışmaları çerçevesinde mahalleleri ziyaretine devam ediyor. Mahalle sakinleri tarafından büyük bir coşkuyla karşılanan Dündar, mahalle sakinleriyle yakından ilgileniyor. Dündar, "Biz buraları halkımız her yerden gelsin, çoluğu çocuğuyla birlikte buradaki alanlardan faydalansın ve hizmet görsün diye yaptık. Ama maalesef şimdi buralarda halktan uzaklaştırılıyor. iki bin on dokuz yılında görevi bıraktıktan sonra Çarşamba'da beş yıldır gündeme gelmeyen, ihmal edilen hizmetler var. Son beş yıldır ihmal edilen bir çarşamba var. Biz beş yıldır ihmal edilen çarşambayı yüz kırk üç mahallesiyle yeniden ele alacağız. Çarşambalı eski belediye başkanlarına güveniyor. Bu güveni de otuz bir Mart'ta en güçlü şekilde gösterecek. Ben otuz üç yaşından itibaren Çarşamba'nın hizmetinde bulundum. yirmi yılım Çarşamba'ya hizmetle geçti. Belediyecilik, bilgi, birikim ve tecrübe istiyor" diyerek konuşmalarını tamamladı.